Değerli kardeşlerim, tekasür yani çoğaltma hırsı, biriktirme sevdası maalesef günümüz dünyasının en büyük hastalığıdır. Adeta virüs gibi bütün dünya insanlığının kalbine sirayet etmiştir. Herkes bu hastalığın pençesine düşmüş. Daha fazla olsun, biraz daha çok olsun, büyümemiz lazım, güçlenmemiz lazım, şubelerin sayısını arttırmamız lazım, zengin olmamız lazım, yığmamız lazım. Maalesef herkes bu dertte. Bugün servet toplama, yığma ve biriktirme derdi Müslümanların kıblesi haline gelmiştir. Hacısıyla hocasıyla bütün Müslümanlar da dahil olmak üzere genel anlamda hepimizi esareti altına almıştır. Bütün insanların dünyaya bağlılıklarının arttığı, daha fazla dünyaya köleliğimizin arttığı bu zamanda her Müslümanın Tekasür suresini anlaması ve yaşantısında bunu göstermesi gerekiyor.